Alıp kaçayım mı? Alıp kaçayım mı? Kaçayım mı? Kaçayım mı? Var.
Aç abi, aç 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 aç. Aç abi.
Ne yapayım?
Kamerayı aç.
Açık ki zaten.
He.
<laughs> El sallayın bakayım hepiniz.
Abi. Merhaba arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Hop. YouTube kullanıyorsunuz mu hepiniz?
Evet.
Tamam o zaman bak, kanalı yeni açtım, destek olun hepiniz, tamam mı? Dur, sakin sakin söyleyeceğim, dur.
Kanal ne?
TNR Motovlog.
Tamam.
TNR. Taner'in TNR'si.
Arkadaş.
Göstereyim mi?
Evet abi.
Bu.
Abone olun arkadaşlar. Tamamdır abi.
Gördün.
Abone olun.
Abone olun, tamam mı?
Abi.
<laughs>
Abi abi. Abi. Kayıtta mısın?
Evet.
Abi. Abi.
Dur. Hep birlikte. Abonem misin?
Evet.
Aferin sana, çak.
Abi.
Şimdi hep beraber. Dur.
Abi aboneyim.
Sen de mi abonem? Ne zaman abonem oldun?
Böyle abi yeni geçti.
<laughs>
Basma ayağıma. Sen de bana abone ol.
Tamam.
Oğlum ayağıma. Sen de bana abone ol.
Tamam, Taner Ekmekçi. Şeyden yaz bana. Instagram'dan yaz bana.
Kamera açık mı?
He?
Yüzünü göster. Açık mı?
Gördün mü? <laughs>
Kamera açık mı? Abi.
Açık açık. Hadi el sallayın hep beraber, görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Söyledim, arkadaşınız biliyor. TNR Motovlog. Hadi bay bay.